Ajanda Haber programı hafta içi olduğu gibi hafta sonunda kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyiciler. Türkiye ve dünya gündeminde önemli başlıklarımız var. Her zaman olduğu gibi hepsini bugün de aktaracağız ve siyasette başlıyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da Kadın ve Demokrasi Vakfı tarafından yapay zeka ve kadın temasıyla düzenlenen 6. Uluslararası Kadın ve Adalet Zirvesi'nde konuştu. O konuşmalar ekranlara geliyor.
Şunu tüm kadınların bilmesini isterim. Türkiye yüzyılı vizyonumuzun odağında güçlü kadın ve erkek, güçlü aile ve toplum, güçlü Türkiye ilkesi vardır. Kadın ve erkeğin beraberce güçlü olduğu ailelerle toplumu ve ülkemizi inşallah daha da güçlendireceğiz. Kadınların insan onuruna yakışan bir hayat sürmeleri, her alanda aktif rol almaları, hak, fırsat ve imkanlardan adil ve eşit şekilde faydalanmaları için nerede eksiğimiz varsa kapatacağız. Yine bu konuda nerede hata varsa düzeltecek, nerede atmamız gereken adım varsa onu mutlaka uygulamaya geçireceğiz. Bunu da şimdiye kadar olduğu gibi yine sizlerle birlikte yol ve kader arkadaşlarımız olan siz kadınlarla omuz omuza vererek başaracağız. Kıymetli misafirler, dünyada yaşanan çatışma ve krizlerin yükünü daha çok kadınların çektiği, kimsenin inkar edemeyeceği bir gerçektir. Savaşlar, çatışmalar, yıkımlar sadece şehirleri, sadece ülkeleri, haneleri vurmakla kalmıyor. Bunlarla birlikte masumları, çaresizleri, zayıfları, yaşlıları, çocukları ve en çok da kadınları hedef alıyor. Ancak son yıllarda kadınların ve çocukların Gazze'deki soykırım kadar doğrudan hedef alındığı başka bir savaş hatırlamıyoruz. Hastanelerden okullara, Çadırlardan yardım sıralarına, ibadethanelerden evlere kadar önüne ne gelirse en ağır silahlarla saldıran, vuran, öldüren bir cinayet şebekesiyle karşı karşıyayız. Son 13 ayda Gazze'de katledilen 50 bini aşkın masumun 3'te 2'sini kadın ve çocuklar oluşturuyor. Buna rağmen silahların gölgesi altında, yoklukta yaşamaya, yaşatmaya, yuvasını korumaya, çocuklarının karınlarını doyurmaya çalışan kadınlar tam anlamıyla tarih yazıyor. Gazze'de bombaların, silahların altında çocuklarına, ailesine, yurtlarına, davasına kol kanat geren Gazze'nin, Filistin'in yiğit kadınları ümmetin iftihar anıtı olarak devleşiyor.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, gıda ürünlerine ilişkin uzman olmayan kişilerin yorumlarının tüketicileri olumsuz etkilediğine dikkat çekti.
Son günlerde gıda maddeleriyle ilgili ehil olmayan veya bu konuda uzman olmayan insanların çıkıp bu konularda açıklama yapmaları insanları paniğe sevk ediyor. Tabii bu ürünler direkt insan sağlığını ilgilendiren mesele. Esnaf da bunu titizlikle marka olmayan, korsan satıcılardan alınan ürünlerde belki bu olayın biraz daha farklı olduğunu. Ama bilindiği üzere biliyorsunuz zeytinyağı, ayçiçek yağı, tereyağı markalı ürünlerde veyahut da işte bunların imal eden firmalar tarafından hem analizleri alınıyor hem Tarım Bakanlığı laboratuvarlarında, aynı zamanda Ticaret Bakanlığı bu konuda hassasiyet gösteriyor. Ancak tabii bu korsan alınan ürünlerde bu tür olaylar biraz daha fazla olduğu için halkta da böyle gerekli gereksiz açıklamalara karşı duyarlılık var. Herkesin yediği gıda maddeleri bunlar. Et ürünleri, süt ürünleri, aynı şekilde yağlar, insanlar ne yiyeceğini, son kullanma tarihiyle bağdaşmayan sahte etiketler üzerindeki vatandaşın düşünceleri, insanların elinde olan ürünleri ve rafta olan ürünleri aynı şekilde artık satışlar neredeyse yarı yarıya düşmüş vaziyette. Halk gayet haklı. Çünkü niçin haklı? Esnafla kendi yemediğini bir başkasına sunamaz. Otokontrolü vatandaş yapar. Ancak bunlar böyle akşam karanlığında baklavadan ekmeğe, yani ben Yerinden getiriyorum, işte bunları üretiyoruz, organik vesairelere itibar etmemeli. Ama marka her gün girip çıktığınız dükkanlarda böyle bir şeyin yapılması mümkün bile değil. Ancak tabii bu denetimlerde belki milyonda bir rastlansa bile onları da zaten hem Tarım Bakanlığı hem Ticaret Bakanlığı hem de yine yerel yönetimler bu olaya müdahil oluyorlar ve bunları cezalandırıyorlar. Onun için bunu ehli, uzmanları, Gıda Tarım Bakanlığı ile birlikte koordineli bu iş yerlerinin denetlenmesi tabii en doğalı. Ancak böyle biz söyleyelim işte zeytinyağında bu kadar miktarda sahte yağların karışımı veya işte tereyağında, ama markalı ürünler zaten her zaman çıkış noktasından nihai tüketiciye kadar denetleniyor. Halkın bu konuda duyarlı olması tabii sevindirici. Ancak söylediğim gibi bu kaçağı korsan satıcılardan veya işte böyle korsan olup gerçekten yerinden getiriyoruz, köyümüzden getiriyoruz, bal getirdik, eve pekmez getirdik, peynir getirdik gibi gerçekten bu ürünlerin de tüketimi hızlı olduğu için vatandaş da tabii biraz da fiyatları cazip olduğu için yönelebiliyor. Bunun için bu tür ürünlerin hem rafta hem söylediğim gibi imalatında sıkı denetimler vasıtasıyla bu mesele çözülecek. Ancak bunu yapanların da cezaları artırılarak anında o markaların kapatılması ile ilgili çalışmaların olması gerekli. Yoksa vatandaş şimdi tereddüt ediyor. Acaba alsam bunda da böyle tahriş edilmiş bir emtia mı diye. Halbuki gerçekten bu ürünlerde bunlara rastlanmak bile mümkün olmayan şeyler insanları paniğe sokuyor. Veya dediğiniz zaman acaba düşüncesi almanıza engel oluyor. Dolayısıyla bunun bir an evvel yetkili ağızlar, yetkili bakanlıklar, uzman kişiler tarafından, tabii bu burada üniversitelerimizdeki hocalar da dahil olmak üzere bu araştırmaların neticelerini ilan etmeleri lazım ve bu ürünleri imha etmelerinin gerekliliği en doğalı.
Ve eğitim koçu Selver Yazıcı ara tatilin yetişkinler için kısa olsa da çocuklar için uzun bir süreç olduğunu söyleyerek günlük hayattaki alışkanlıkların bu süreçte de devam etmesi gerektiğinin altını çizdi.
Bir ara tatil geldi çattı. Öğrenciler yoğun bir yazılı haftasından çıktılar. Şimdi dinlenme zamanı. Kısa bir mola diyoruz ama bir hafta kısa bir süre değil aslına bakarsanız.
Bu bir haftalık süreçte tabii ki öğrencilerimiz dinlenecekler ama bunun yanında okuma alışkanlığı edinebilme adına kitap okuyabilirler. Bizim dikkat etmemiz gereken bir şey var. Ders tekrarı ve işlenilen konuların tekrarını yaparlarsa okula tekrar döndüklerinde en azından hazır bulunuşluklarını elde etmiş olurlar. O yüzden ders tekrarlarına önem vermemiz lazım. Günde 1 saat, 2 saat bile olsa biraz daha derslerimize çalışmamızı tavsiye ediyoruz. Bunun dışında ailece kitap okunabilir. Tabii ki gezip tozup sosyalleşme durumları da olabilir ama ailece etkinliklere de dikkat etmelerini tavsiye ediyoruz. Burada en önemli şey, okul olmadığı zaman öğrenciler genel olarak geç uyanıyorlar. Tabii ki geç uyanmaya bir hafta boyunca alışan öğrenci okula başladığı ilk birkaç haftada uyku problemleri yaşayabiliyor. Erken uyanıp erken uyanamama gibi bir durumla karşılaşabiliyoruz. Bu anlamda da öğrencilerin geç yatmamasına, mümkün olduğu kadar erken uyanmasına, en geç 9'da öğrencilerin uyanmış olmasını tavsiye ediyoruz. Sosyal etkinlikler açısından aileleriyle tabii ki zaman geçirecekler, arkadaşlarıyla tabii ki zaman geçirecekler ama anlamlı sosyal etkinlikler edinmeleri, daha çok paylaşıma yönelik, sosyal aktiviteye yönelik etkinlikler edinmeleri. Bu anlamda da halk eğitimin, belediyelerin halk eğitim kurslarına yoğunluk verebiliriz. Bu anlamda da öğrencileri bu şekilde destekleyebiliriz diye düşünüyorum. Öğrencilerin hazır bulunuşluk seviyeleri ilk dönemin ikinci yarısında daha azalmış olarak dönüyorlar genelde. Bunu engelleyebilmek için öğrencilerin tekrar yapmaları, derslerine çalışmaları, yazılıları iyi geçtiyse dahi derslerini unutmamak adına günde bir saatte olsa ders çalışmalarını tavsiye ediyoruz biz. Öğrenciler okul ve ödev olmadığı zaman genelde ellerine telefonu, tableti ya da bilgisayarı alıp saatlerini o ekran karşısında geçirmeye yönelik çok fazla davranış gösteriyorlar. Bu ekran süremizi olabildiğince kısıtlamamız gerekiyor. Hiç almasınlar demiyorum. Belki okul sürecinde kısıtlı olan öğrenciler vardır. Tabii ki yine ekrana maruz kalacaklar. Çünkü onları koruyabilmemiz çok mümkün değil ama olabildiği kadar bunu aza indirmek, daha çok iletişimsel ve insani olarak ekran dışında arkadaşlarıyla ve ailesiyle sosyalleşmesini sağlamayı tavsiye ediyorum ben. Çünkü ekran ister istemez çocukların beynini bir yerden sonra uyuşturmaya başlıyor. Ve bu süreçte fazla ekrana maruz kalan öğrenci okula döndüğü zaman o ekranı bırakamama durumu oluyor. Devam etme durumu oluyor. O yüzden okuldaki alışkanlıklarımızı ara tatilde de mümkün olduğu kadar devam ettirelim. Çünkü bir haftalık süreç bizim için kısa gelebilir ama çocuklar için gerçekten uzun bir süreç ve alışkanlıkları çok hızlı değiştiği için çocukların ekran süresine de olabildiğince az zaman ayırmalarını tavsiye ediyorum ben.
Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın 17 yaşındaki oğlu evinde başından tabancayla vurulmuş halde bulundu. Ameliyata alınan gencin hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Olayın intihar girişimi olduğu da tespit edildi.
Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın 17 yaşındaki oğlu evinde tabancayla vurulmuş halde yaralı bulundu. Ameliyata alınan gencin hayati tehlikesinin olmadığı açıklandı. CHP'li Muratpaşa Belediyesi'nin 3 dönemdir başkanlığını yapan Ümit Uysal'ın oğlu 17 yaşındaki EU evlerinin banyosunda başından tabancayla vurulmuş halde bulundu. Yakınları yaralıyı kendi imkanlarıyla yakınlardaki bir hastaneye götürdü. Bilinci açık olarak hastaneye giriş yapan EU ameliyata alındı. 17 yaşındaki gencin hayati tehlikesinin bulunmadığı ve tedavisinin devam ettiği açıklandı. Antalya Emniyet Müdürlüğü olayla ilgili yaptığı açıklamada Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın oğlunun intihar girişiminde bulunduğunu açıkladı.
Mersin'in Tarsus ilçesinde otoyolda kaza yapan tır alev alev yandı ve hurdaya dönen araçta sürücünün cansız bedeni bulundu.
Mersin'in Tarsus ilçesinde otoyolda kaza yapan tır yandı, sürücü hayatını kaybetti. Kaza Mersin-Tarsus-Adana otoyolu Yenice mevkiinde yaşandı. Hurma yüklü Cuma Ekenek'in kullandığı tır, otoyol Tarsus-Adana istikameti Yenice bölgesine geçince bilinmeyen bir nedenle kontrolden çıkarak bariyerlere çarpıp devrildi. Hasar alan araç yanmaya başladı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevleri söndürdü. Olayda tır sürücüsü Cuma Ekenek hayatını kaybetti.
Adana'da bir kişi bir eve tabancayla kurşun yağdırırken arkadaşı da onu cep telefonuyla görüntüledi. Bu anlar ise evin güvenlik kamerası tarafından görüntülendi. Polis iki saldırganı da arıyor.
Bir kişi bir eve kurşun yağdırırken arkadaşı da onu cep telefonuyla görüntüledi. Olay Seyhan ilçesi Dağlıoğlu mahallesinde ara bir sokakta yaşandı. Sokağa gelen iki kişi bir süre bekledi. Biri tabancasını çıkartarak eve ateş etmeye başladı. Arkadaşı da o anları cep telefonuyla kayda aldı. Görüntüler evin güvenlik kamerasına yansıdı. Polis saldırganları bulmak için çalışma başlattı.
Ve Adana'yla devam ediyoruz değerli izleyiciler. Adana'da bir taksi şoförü yolcu sırasında anlaşmazlık yaşadığı başka bir şoförü ve onun iki akrabasını pompalı tüfekle vurdu.
Taksici meslektaşına dehşeti yaşattı. Taksi şoförleri yolcu sırasında anlaşmazlık yaşadı ve kavga etti. Kavgaya her iki şoförün arkadaşları ve akrabaları da karışınca olay büyüdü. Kavga sırasında Yusuf O tartıştığı şoförü ve onun iki akrabasını pompalı tüfekle vurdu ve arkadaşıyla bir kamyonete binerek olay yerinden kaçtı. Olay yerine giden polisler bölgeyi ablukaya aldı. Silahlı saldırgan bölgeye yakın bir yerde arkadaşıyla birlikte yakalandı. Saldırganların bulunduğu araç içerisinde yapılan aramada iki ruhsatsız pompalı tüfek kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Adliyeye sevk edilen iki kişi tutuklandı.
Mersin'den Aksaray'a uyuşturucu sevkiyatı yapan şahıs jandarmanın operasyonuyla suçüstü yakalandı ve şahıslar gözaltına alındı.
Mersin'den Aksaray'a uyuşturucu sevkiyatı yapan kişi jandarmanın operasyonuyla suçüstü yakalandı. Operasyon Aksaray-Adana Karayolu üzerinde gerçekleştirildi. İl Jandarma Komutanlığı ekipleri bir kişinin Mersin'den Aksaray'a uyuşturucu sevkiyatı yapacağı istihbaratını aldı. Jandarma Kom ekipleri sevkiyatın yapılacağı aracı ve kişiyi belirledi. Adana Karayolu üzerinde pusuya yatan jandarma aracın il sınırlarına girmesi üzerine aracı durdurdu. Araç sürücüsü HA gözaltına alınırken araçta yapılan aramada 30 gram metamfetamin, 3 gram kubar esrar ve 29 uyuşturucu hap ele geçirildi. Gözaltına alınan kişi tutuklandı.
Mersin'in Mut ilçesinde 1300 yıllık zeytin ağacından hasat yapıldı. Hasada Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da katıldı.
Mersin'in Mut ilçesinde 1300 yıllık zeytin ağacından hasat yapıldı. Hasada Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da katıldı.
Biz çay memleketindeniz ama bunu da idare ediyoruz. Değerli basın mensupları, Mut ilçemizdeyiz. İlçe ziyaret programımızı şu arkada görmüş olduğunuz 1300 yıllık anıt ağacın zeytin hasadını gerçekleştirerek başladık. Bu zeytin ağacı 2009 yılında Tabiat Varlıklarını Koruma Kurulu tarafından tescil edilmiş, anıt ağaç olarak tescil edilmiş bir varlığımız. Malumunuz geçmişten günümüze, günümüzden de geleceğe köprü kuran, yaşta ve büyüklükte olan ki bu ağacımızın gövde genişliği yaklaşık 8 metre. Bununla ilgili bir takım kriterler var. Bu kriterlere uyan ve ülkemizdeki nadide ağaçlardan birisi olan, sadece ilimizde ve Mut ilçemizde değil, ülkemizdeki nadide ağaçlardan birisi olan bu anıt ağaçta bugün hasat gerçekleştirdik. Düşünün ki 1300 yıldır bu zeytin ağacında hasat gerçekleştiriliyor ve zeytinlerini tarih boyunca olduğu gibi bugünün insanı da değerlendiriyor, hasat ediyor, yağını alıyor, sofralık olarak değerlendiriyor. Bu vesileyle tabii ilimizde ve ilçemizde zeytin hasadının da başladığını ve devam ettiğini de belirtmek isterim. Türkiye genelinde biliyorsunuz ortalama 1.500.000 ton zeytin üretimi gerçekleştiriliyor. Bunun yaklaşık onda biri ilimizde gerçekleştiriliyor. Zeytin üreten iller arasında 8. sıradayız. Mut ilçemizde de bu seneki rekolte 150 bin ton civarında beklenti o şekilde. Tabii bu ilçemizdeki zeytin üretiminin özelliği, ilçemizde bugün itibariyle 22 zeytinyağı fabrikamız var. Bu fabrikaların birçoğu Tarım ve Orman Bakanlığımız, Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu TKDK tarafından verilen hibe destekleriyle kurulmuş, vatandaşlarımız tarafından işletilen tesisler. Ayrıca 15'te zeytin işleme tesisimiz var ve Mut zeytini coğrafi işaret tescil belgesi olan bir zeytinimiz bu yönüyle de ön plana çıkıyor.
Mezitli Belediyesi'nin kent lokantası törenle kapılarını halka açtı. Kent lokantasında 4 çeşit yemek 60 TL fiyatla halka sunulacak.
Mezitli Belediyesi'nin kent lokantası törenle kapılarını halka açtı. Kent lokantasında 4 çeşit yemek 60 TL fiyatla sunulacak. Açılış töreninde bir konuşma yapan Belediye Başkanı Ahmet Serkan Tuncer, kent lokantasının Mezitli halkı için önemli bir sosyal destek projesi olduğunu vurguladı.
Burada sadece bir kent lokantası açılmadı.
Her zaman Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerin olduğu bir yerde her zaman dayanışma vardır, birleşme vardır, kaynaşma vardır, huzur vardır. Biz sadece kendi partimizin üyelerine kömür dağıtarak, makarna dağıtarak siyaset yapmıyoruz. Bizim soframız Halil İbrahim sofrası, bizim soframız emeğin sofrası, bizim soframız alın terinin sofrası. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler sosyal belediyeciliği her zaman göstermiştir. Göstermeye de devam edecektir. Bunlar örneğidir. İstanbul Büyükşehir Belediye'miz, Ankara Büyükşehir Belediye'miz bunların örneğidir. Biz o örneğin temsilen buralardayız. İnşallah ilk seçimde bu yaptığımız dayanışmayla, birleşmeyle, kaynaşmayla, halkın içine girmeyle, insan ayırmadan, din, dil, ırk, mezhep ayırmadan yaptığımız hizmetlerin sonucu olaraktan ilk genel seçimde iktidar alacağız ve ülkeyi bu insanlardan kurtaracağız. İlkini gerçekleştirdiğimiz bu kent lokantasının devamı gelecek. Belediyecilik sadece asfalt dökmek, kaldırım yapmak değildir. Altından asfalt döksen de, kaldırım, pırlantadan kaldırım yapsan da benim karnım açken bana ne ondan, bana ne? Amaç nedir? İnsana dokunmak, gence dokunmak, emekliye dokunmak. Amaç insana dokunmak. Bizler de her zaman emeklimizin, kadınımızın, gencimizin yanında olmaya söz verdik ve olacağız.
Mezitli Belediyesi'nin açtığı kent lokantası ilk günde yoğun ilgi gördü.
Adana Kozan'da dini nikahlı eşini sokak ortasında pompalı tüfekle vurup kaçtı. Bu sırada olayı gören vatandaşlar duruma tepki gösterdi.
Adana Kozan'da dini nikahlı eşini sokak ortasında pompalı tüfekle vurup kaçtı.
Silah ver, silah ver. Silah ver, silah, silah.
Olay sırasında durumu gören vatandaşlar polise haber verdi. Yaralı kadının yardımına koşan vatandaşlar ambulansla kadını hastaneye kaldırdı. Polis dini nikahlı eşini sokak ortasında pompalı tüfekle yaralayan Ali A'yı saklandığı evde yakaladı.
Batman'da belediyelere yönelik kayyum atamalarını protesto bahanesiyle sokaklara inen terör örgütü PKK sempatizanları sokakları ateşe vererek bazı iş yerlerini yağmaladılar.
Batman'da belediyeye yönelik kayyum atamalarını protesto bahanesiyle sokaklara inen terör örgütü PKK sempatizanları sokakları ateşe vererek bazı iş yerlerini yağmaladı. Batman'da belediyelere yönelik kayyum atamalarını protesto bahanesiyle bir kez daha sokaklara dökülen terör örgütü PKK yandaşları şehri savaş alanına çevirdi. Polisle çatışan protestocular havai fişek attı. PKK yandaşları bir zincir marketi de yağmalarken çıkan olaylarda çok sayıda kişi gözaltına alındı.
Adıyaman'da bir trafik kazasını görüntülemeye çalışan haber ajansı muhabiri yaralıya müdahaleye gelen sağlık çalışanlarının saldırısına uğradı.
Adıyaman'da bir trafik kazasını görüntülemeye çalışan haber ajansı muhabiri Cihan Kizir, yaralıya müdahale için gelen sağlık çalışanlarının saldırısına uğradı.
Yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana mı saldıracaksın? He? Bana mı saldıracaksın? Ben seni ben basın mensubuyum. Herkes kendi işini yapacak. Tamam. Herkes kendi işini yapacak.
Gazetecinin üzerine yürüyen sağlık çalışanı ve ambulans sürücüsü ekip arkadaşları tarafından sakinleştirilmeye çalışılarak ambulansla olay yerinden uzaklaştırıldı.
Ben kendi işimi yapıyorum beyefendi. Sizler de sağlıkçı olarak kendi işinizi yapın. Tamam, ben şov yapmıyorum. Şov yapmıyorum. Ben beğeni peşinde koşmuyorum. Herkes kendi işini yapacak. Önce bir kendi sağlık kurallarınızı yapın. Basın kurallarını öğrenin, ondan sonra gelin. Ben bu görüntüleri de yayınlayacağım beyefendi. Tamam mı? Yayınlayacağım. Siz basın mensuplarına böyle müdahale edemezsiniz. Kendi işinizi yapın. Kendi işinizi yapın. Kendi işi. Mahkemeye verebilirsiniz. Yasal haklarınızı kullanabilirsiniz. Yasal haklarınızı kullanabilirsiniz. Tamam.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Ve bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
İçel TV, Mersin'in Haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi.